Selamun Aleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalında Osmanlıca belge okumalarında bu dersimizde matbu bir sayfa okuyacağız fakat oldukça ehemmiyetli. Bir kitaptan alınma Usul-i Kitabet-i Türkiyye isimli kitabın 15. sayfasında Katipzade Nazif isimli bir muharrire, muharrir yazar demek, bir muharrire ait bir kitap. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin internet sayfasından, arşiv sayfasından bunu indirmeniz mümkün. Bir arşiv belgesini okurken nasıl okunur, içinde neler olur gibi sorulara cevap bulabilirsiniz. Arkadaşlar, metin burada gönderilen kağıda denilir diye başlıyor. Önceki sayfasında şu var, mektup veya tezkirenin arasındaki farkı izah etmiş. Bir belgeyi gönderen kişiye mürsel denir. Gönderen kişiye, gönderilen kişiye de mürselün ileyh denir. Eğer bir belgeyi gönderen kişi farklı şehirler, gönderen ile gönderilen farklı şehirlerde ise buna mektup denir. Yani denilmiş o zaman. Eğer aynı şehirlerde ise ona tezkire denmişler arkadaşlar. Böyle bir fark var. Buna bilgi olarak paylaşmış olalım. Aynı şehirlerde ise tezkire, farklı şehirlerde ise mektup. Bir mektup veya tezkirede metin mürselün ileyhe, yani tezkire dedi metin diye ifade etmiş. Mürselün ileyhe olan ifadenin heyeti mecmuası haricinde 6 şeye riayet lazımdır. Yani mektubun içerisindeki meram dışında mektubun üstünde ve altında olması gereken 6 tane riayet edilmesi gereken kurallar var. Arkadaşlar, birincisi, hemen kaldıralım. Birincisi besmeledir ki şekli şu arkadaşlar, biz de zaten bunu hu ya da hüve diye okuyoruz. Besmele'nin kısa kodu olarak ifade ediyoruz. YouTube'daki derslerimizin ekserisinde zaten bunu hemen her, her derste zikrediyoruz arkadaşlar. Hu ve hüve besmele'nin kodudur diyoruz. Atalarımız besmele'yi bu şekilde kodlamışlar. Yani zahmetli olduğundan, uzun olduğundan böyle değil de Allah lafzı yere düşmesin diye böyle bir sembol kullanmışlar. Hürmet olarak, hürmeten bu şekilde ifade etmişler. Besmele'dir ki şekli budur demişler.
Kağıdın en üstüne ve ortasına vaz edilir. Kağıdın en üstüne ve ortasına vaz edilir. Yani zaten arşive yeni başlayan arkadaşlarımızın genelde takıldığı nokta işte şu işaret ne diye akıllarına sorular geliyor. Arkadaşlar bu besmelenin kodu hu ya da hüve diye okunur. Bunu söyleyelim. Evet, 6 tane maddemiz vardı. Bir belgede riayet edilmesi gereken birincisi besmeleydi. Hu ya da hüve arkadaşlar. İkincisi sernamedir ki mürselün ileyhin veya sıfat-ı resmiyesi zikrolunarak besmelenin altına yazılır. Mesela şu kişiye gibi bir besmelenin altına yazılıyor arkadaşlar. Evet, birincisi besmele, ikincisi ser-name. Yani gönderilen kişinin namı veya sıfatı. Mesela bu ne olabilir? Bir sadrazam olabilir ya da bir vali olabilir. Hemen besmelenin altına yazılır. Üçüncüsü kaldıralım arkadaşlar. Üçüncüsü elkab, yani lakaplar, yani mürselün ileyhi tazim veyahut rütbesine mahsus tabirattandır ki metnin ilk satırında yazılır. İlk satırı dedi arkadaşlar mesela genelde nasıl geçer? İzzetli, devletli gibi başlayan ifadeler olur ya. Bu odur elkap dediği kısım. Üçüncüsü elkap. Birincisi besmele, ikincisi ser-name, üçüncüsü elkap. Gönderilen kişinin tazim babında veyahut rütbesine mahsus bazı ifadeler kullanılır. Bu kısma elkap diyoruz. Dördüncüsü hatimedir ki burada ana metin bu kısma geliyor arkadaşlar. Onu zikretmemiş. Zaten metin dışında dikkat edilmesi gereken hususlar diye ifade etmişti. Burada aslında <coughs> affedersiniz 7 tane diyebiliriz. Eğer ana metne sayarsak 7 tane. Burada metin zikredilmemiş. Elkap'tan sonra orada metin meramı ne varsa o zikredilir. Dördüncüsü hatimedir ki yani son kısımdır ki metnin nihayetini yani sonunu güzel bir cümle ile kesmektir. Bu da nasıl olur? Genelde bizim bildiğimiz, karşılaştığımız işte emru ferman devletli sultanım hazretlerindir ya da ol babta emru ferman hazreti men lehül emrindir gibi böyle farklı farklı ifadeler, bitirişler olabiliyor. Kime yazıldıysa ona göre böyle bir tazim manasında güzel bir cümle ile bitiyor. Bunun adı hatime. Neydi birincisi? Besmele, ikincisi ser-name, üçüncüsü Elkab, dördüncüsü hatime ve beşincisi arkadaşlar, beşincisi imza. İmza da önemli. Beşincisi imzadır ki yazılan şeyin sonuna isim yazmaktır. İsim yazmaktır. İmza okunaklı ve noktasız olmalıdır. İmza okunaklı ve noktasız olmalıdır. Burası önemli. Teşvişi ezhanı mucip olacak, yani zihinleri karıştırmaya sebep olacak derecede isim karışık olursa nokta da konulmalıdır. Hele muharrerat-ı resmiyede, yani resmi yazışmalarda imza hem okunaklı ve hem de noktalı, hem okunaklı ve hem de noktalı olması şartı azamdır, yani büyük şartlardandır. Ve altıncısı arkadaşlar, altıncısı tarihtir ki kağıt imzalanıp mürselün ileyhe, evet mürselün ileyhe, kağıt imzalanıp mürselün ileyhe, yani gönderilecek kişiye gönderileceği günün tarihini yazmaktır. Tarihini yazmaktır. Bu tarih yalnız Rumi veya yalnız Arabi, yani Hicri veyahut her ikisi de birden olur. Her ikisi de birden olur. Hem Hicri hem Rumi. Muharrarat-ı resmiyede, yani resmi yazışmalarda ikisi de birden konulması katiyen lazımdır. Evet arkadaşlar, bu altı şarta dikkat ediyoruz. Birincisi besmele, ikincisi ser-name, üçüncüsü elkap, dördüncüsü hatime. Tabi hatimeden önce ne var? Metni meramı var. O şarttan sayılmamış buradan. Dördüncüsü imza ve beşincisi imza ve altıncısı tarih olarak karşımıza çıkıyor. Bunlar önemli arkadaşlar. Lütfen bir yere kaydedin. Bu sıraya göre metni okumamız gerekiyor. Teşekkür ediyorum. YouTube'da Zafer Şık kanalında bu dersimizi okuduk arkadaşlar. Ben teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Eğer bu derslerimizi de paylaşırsanız daha çok kişiye ulaşma imkanı sağlar. Sizin de katkınız olur bu bapta. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.